Bütün bilgileri girilmiş, kısıtlamaları, koşulları belirlenmiş bir ders programını kontrolünü de yaptıktan sonra buradan kontrolünü de yapalım. Herhangi bir sıkıntı yok. Ders programı dağıtılabilir diye gözüküyor. Bunun dağıtımını başlatmak için buradan ana araç çubuğu üzerinde ders dağıtımını başlat komutunu tıkladığımız zaman artık ders programımız dağıtılmaya başlar. Bu bölümde şu anda bizim bilgisayarımızda tek bir işlem olarak dağıtım gerçekleştiriliyor. Yani tek bir thread'de çalışıyor. E, işlemcimizin tek çekirdeği kullanılıyor burada. Eğer bilgisayarımızın birden fazla çekirdeği varsa istersek aynı anda aynı problemin çözümü için birden fazla işlemi başlatabiliriz. Bunun için C P U düğmesine tıklıyoruz. Burada şu anda kullandığım bilgisayarda sekiz tane çekirdek kullanılabilir. Bunu istediğim şekilde ben buradan seçerek örneğin bilgisayarın yüzde elli gücünü, yani sekiz çekirdeğin dört tanesini kullanacak şekilde ben dağıtımı başlatabilirim. Önce bir taneydi. üç tane daha işlem başlatıldı. Farklı olasılıkları sınayarak bu işlemi gerçekleştiriyor şu anda. dört tane işlem aynı anda gerçekleştiriliyor. Bazen çözülmesi zor problemler için birden fazla çekirdeğin çalıştırılması işlemimizi hızlı bir şekilde etmesini sağlar. Burada işlemler üzerine, yerleşme yüzdesinin üzerine geldiğim zaman maksimum kaça kadar çıkmış yüzde bunu görebiliriz. Yani ders dağıtımımızın dağıtılma durumu nasıl gidiyor buraya gelerek görebiliriz. Burada işte minimum iki kart kalmış. Mesela örneğin yerleştiremediği iki kart kalmış. İstersek daha fazla bilgiyi görebilmek için durum bilgisi kısmından biz istersek buradan varsa dersliklerin dolum yüzdeleriyle birlikte ya da tabloların dağıtım yüzdelerini görecek şekilde biz daha fazla bilgiyi buradan ayarlayabiliriz. İstersek buradan durum bilgisinden normal genel, genel dağıtım bilgisine geri dönebiliriz ya da yenileme yok kısmından herhangi bir bilgi göstermeden dağıtım yapılmasını sağlayabiliriz. Bu şekilde kalabilir. Ders dağıtım işlemi tamamlandığında ders dağıtımın sonucunu uygulayabilmek için tamam dememiz gerekiyor. İptal dersek önceki dağıtım, önceki durum, ders programındaki önceki çözüm geçerli olur. Biz buradan tamam dediğimizde yeni oluşan ders programı tablosu gözükür. Dağıtımı başlattığımızda sabitlenmemiş olan kartlar yerleşmiş olsa bile tekrar dağıtılır. Örnek veriyorum. Burada bütün ders programını kilitledikten sonra sadece cuma gününü açtığımızda ya da şu şekilde kilidini aç diyelim buradan. Perşembeyi de açalım. Kilidini aç dedim. Ben tekrar dağıtımı başlat dediğimde pazartesi, salı, çarşamba günleri sabit kalır. Sadece perşembe ve cuma günleri dağıtılır.
Ders yerleştirme işlemlerimizden otomatik olarak burada dağıtım yapabileceğimiz komutun yanında bir de iyileştirme komutu vardır. Dağıtımı iyileştir komutu. Bu şunun için kullanılır. Bizim ders programımızda yerleşmemiş olan bazı kartların, örneğin şurada şu anda herhangi bir yerleşmemiş kart yok. Kaldıralım. Bu kartların sadece bu kartları yerleştirmeye çalışır. Eğer yerleştirme işlemini gerçekleştiremezse yerleşmiş olan kartlarla birlikte kaldırarak onların yerini değiştirerek yerleştirmeye çalışır. Şu şekilde iyileştir dediğimde bu yerleşmemiş olan biraz önce kaldırdığım kartlar otomatik olarak yerleştirildi. Bazılarının yerini değiştirirsek şu şekilde yerini değiştirelim. İyileştir dediğimizde burada iki tane kartın yerini değiştirerek biz biraz önce yerini değiştirdiğimiz kartları tekrar eski yerlerine koyarak bunların listesinde görebiliriz. Buradan biraz önceki sonuca aynı şekilde ulaştı. Yani bizim yerleşmemiş olan kartlarımızı diğer kartları en az seviyede yer değiştirerek sonuca ulaşmaya çalışan bir komuttur bu da.